Herkese merhabalar. Operatör Doktor Selçuk Gözcü ben, beyin sinir cerrahi uzmanı, B H T CLINIC İstanbul Tema Hastanesi'nden. Bugün sizlere kafa travmasından bahsedeceğim. Kafa travması nedir? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Beynimiz e, kafatası denilen kemiklerle korunmaktadır. Bu kemiklerin kendisine ya da beynin içerisine ulaşan darbelerde beynin beyin hasarı ya beyin zarlarında hasarlar meydana gelmekte, kanamalar oluşabilmekte. Bunun dışında yumuşak dokularda hasar meydana gelmekte, kemik dokularda hasar meydana gelmekte. Buna kafa travması diyoruz. Belirtilerinde daha çok bilinç bozuklukları görmekteyiz. Bunun dışında çift görme, konuşma bozukluğu, lezyonun yerleştiğe göre, darbenin alındığı bölgeye göre değişik şekilde dengesizlikler görülür. Ama en fazla nöbet geçirme ve bilinç bozukluklarıyla kendini ortaya koyar. Çocuklarda biraz daha farklı olarak onlar kendini ifade edemediği için çok yakın takip gerektirir. Uyku hali olması, fışkırır tarzda kusma olması ya da nöbet geçirme tarzında bulgular verebilir. Teşhiste anamnez çok önemlidir. Hastanın öncesinde, travma öncesinde ve sonrasındaki bilinç durumu iyi sorgulanmalı. Bu hastalar genellikle acile başvururlar. Çok nadir olarak da polikliniklere de başvuru olabilir. Hastaların hikayesinde öncesinde ve sonrasında bir, bir şuur bozukluğu yaşamış olması travmada önemli bir şey olacağı anlamına gelebilir. O yüzden e, bu hikayeden sonra hızlı bir şekilde gold standart olan beyin tomografisiyle kafa travmalarında tanı hızlı bir şekilde konabilmektedir. Biz tomografilerde genellikle hastalardaki oluşabilecek kanamayı, kemikteki kırıkları, oluşabilecek ödemleri hepsini ayrıntılı olarak görebilmekteyiz. Bunların dışında gerekirse bazen röntgenler ve bazen de M R tetkiki kullanarak daha emin olabiliyoruz teşhislerimizden. Kafa travmalarının tedavisinde hastaların hafif, orta ya da ağır hasarlı olup olmamasına göre değerlendirmeler yapıyoruz. Yaptığımız muayene sonrasında çekilen görüntülemelere bakıyoruz. Beyindeki ileri derece hasarlarda kanama, kırık gibi durumlarda ya da bilinç kaybı gibi durumlarda yoğun bakımda takip yapılan hastalarımız olduğu gibi ameliyat gereken, gerekli durumlarda da kafatası yaralanmalarında, kırıklarında ya da kanamalarında cerrahi işlemler uygulamaktayız. Hafif olgularda ise daha çok serviste müşahede altında takip ve medikal gözlem yapıyoruz. Bazı hastalarda da aynı şekilde taburcu ettikten sonra ailesi tarafından gözlem ve müşahede için önerilerde bulunabiliyoruz hafif olgularda. E, hastanın klinik durumu ve beyindeki hasara göre e, tedavi planını belirliyoruz.